Anneciğim, hazır mısın?
Hazırım hazırım. Kader sen niye gitmedin kızım daha?
Ya anne dedim ya benim dersim akşam.
Doğru doğru. Kızım dolapta yemek var, ısıt ye, aç kalmayayım anne.
Tamam tamam.
Anneciğim, senin bu yeni gideceğin iş nerede?
Ay yazdıydım şuraya. Handan Kürkçü, çay yolundaymış.
Oo iyiymiş. Bayağı zenginlerdir kesin.
Yıldız Hanımların tanıdığıymış, güvenilir birileridir. İyi oldu.
İnşallah.
İnşallah.
Abla sen de iş görüşmesine mi gidiyorsun?
Hmm.
Ne iş ama? Fabrikada işçilik.
Anne.
Kızım, ben sürekli gidiyorum Yıldız Hanımlara. Belki bunlar da ister sürekli. O zaman hiç gerek kalmaz fabrikada çalışmana. Hiç gitmesem mi ki iş görüşmesine?
Anne, beni düşünmene gerek yok lütfen.
Peki. Hadi görüşürüz akşama.
Hadi hoşça kalın.
Görüşürüz ablacığım. Hadi kolay gelsin.
Yok, burası olmadı. Hah, böyle oldu işte.
Bunlar benim çeyizimden kalma Nazire. Ahdim vardı gelinlerime vereceğim diye. Bunların yarısı Feride'nin, yarısı Handan'ın. Bak, kendi ellerimle işledim.
Ellerine sağlık ablam. Ay çok güzel, çok güzel. Kaderleri güzel olsun ha.
Amin.
Osman Bey ne dedi?
Konuşmuyor benimle.
Ablam, bu sessizlik pek hayra alamet değil ha. Kızılca kıyamet kopacak.
Vallahi umurumda değil Nazire. Eğer Feride Cüneyt'e hayır deseydi işte o zaman mutsuz olurdum. Benim için çocuklarımın mutluluğu önemli. Gerisi boş.
Bunlar ne?
Çeyizimden kalanlar. Cüneyt'inkileri ayırıyordum da.
Canım, günaydın.
Ben şeyi kapatamadım da.
Ben kapatayım.
Cüneyt.
Tamam. Artık müstakbel kocanım. Beni odadan kovmazsın değil mi?
Yo, kovacağım. Çünkü senin de dediğin gibi müstakbel.
Ha demek öyle. İmza atmadan seninle odada baş başa kalamayacağız yani ha? O kadar mutluyum ki.
Ben de.
Pardon ya. Feride'ye bir şey verecektim de.
Gel gel. Ne vereceksin?
Ferideciğim.
O ne oğlum? Bunu vereceksin kıza.
Yengeme bir düğün hediyesi vereyim de abi. Malum seninle evleniyor. Lazım olabilir.
Esas... Şimdi bana lazım. Gel buraya zevzek!
Teşekkürler.
Ne demek her zaman.
Oo!
Günaydın Nazoş.
Hoş geldiniz. Geçin geçin. Hazırlıkları tamamlayayım ben de.
Oo! Sofraya bak. Ee, herkes nerede?
Ben bir bakıp geleyim.
Tamam.
Ne var ne yok Nazoş? Evde durumlar nasıl? Kimse yok ortalıkta. Zühre Hanım odasında. Baban da yanında. Osman Bey'in gözünden ateşler fışkırıyor. Ben bir bakayım.
Her şeye sen sebep oldun. Arkamdan iş çevirdin. Bana yalan söyledin. Sustun. Bir de oturmuş çeyiz seçiyor. Ben sana bunun hesabını sorarım Zühre. Ben sana bunun hesabını soracağım.
Sus Osman Bey, yalvarırım. Çocuklar duyacak, sus. Kurban olurum sus.
Osman Kozan'la yaptığın konuşmayı unut. Feride ile Cüneyt evleniyor. Bir ara uğra, tebrik et arkadaşını.
Evleniyor mu? Feride olanlardan sonra ya benimle konuşmak istemezse?
İsteyecek.
Hemen eve git. Cüneyt'le konuş. Ona Feride ile aranda bir ilişki olmadığını, bütün bunların Osman Kozan'ın kuruntusu olduğunu anlat. Kendini affettir. Sonra da Feride ile konuş.
Tamam.
Bir sarıl. Bir öp. Kutla arkadaşını. Hadi bakalım.
Selim tekrar Feride ile görüşebilecek mi?
Hı hı. Şimdi oraya gidiyor. Cüneyt'le konuşup yanlış anlaşılmayı telafi edecek.
Güzel.
Şu an evde büyük bir kahvaltı var. Yeni gelinlerinin kabul kahvaltısı. Dayım hiç mutlu değildir ama şimdilik öyle görünüyor.
Nasıl oldu da ses çıkarmadı Cüneyt'e?
Ne ses çıkarması. Cüneyt gidecek diye korkusundan altına yapacaktı.
Beter olsun.
Evet. Çaylar da tamam. Artık kahvaltıya başlayabiliriz. Eline sağlık Nazire ablam.
Afiyet olsun evladım.
Baba, hadi. Feride. Uzak kaldın. Yanıma gelsene. Abla, peynir tabağını uzatır mısın?
E hadi.
Ferman oğlum hadi başlayın. Yıldız şunlardan da al kızım.
Tunç nerede? Haber vermediniz mi?
Çağırdım ama birinin işlerle ilgilenmesi gerekiyormuş.
Bugün bir toplantısı varmış da.
Abi, malum düğüne az kaldı. Yani bir şeye lazım olursa haberim olsun.
Sağ ol koçum. Aslında bugün gelinliği hallederiz diye düşünmüştüm. Ne dersin Feride?
Bilmem ki.
Anne? Sen de bizimle gelir misin?
İsterdim ama evde yapacak çok işim var oğlum. Siz birlikte gidin. Keyfini çıkarın.
Ben geleyim diyeceğim sizinle ama anlamam o işlerden.
Sağ ol Kemal. Biz hallederiz. Biz hallederiz.
Benlik bir iş yoksa ben kaçtım. Herkese afiyet olsun.
Ben geliyorum şimdi.
Of Suzi, bunaltma işte. İyiyim dedim ya. Hem gerçekten merak etsen yanımda olurdun. Evet öyle düşünüyorum. Hatta dayımın cenazesine bile sırf şov yapmak için geldiğini düşünüyorum. Bırak bu ilgili anne numaralarını. Kapı çalıyor, kapatıyorum. Kapatıyorum dedim. Sevgi Hanım.
Handan Hanım merhaba. Konuşmuştuk telefonda.
Hoş geldiniz. Geçin lütfen. Nasıl? Adresi rahat bulabildiniz mi?
Sağ ol kızım. Kolaymış, buldum hemen.
Aç mısınız? İsterseniz önce bir kahvaltı yapalım.
Yok yok, yaptım ben. Soyunayım döküneyim de hemen başlayayım.
Nasıl isterseniz. Banyo şu tarafta.
Ben geldim. Merhaba.
Merhaba abla. Bir şey mi oldu?
İş olmadı. Eleman alımı bitmiş.
Hadi ya. Olsun be abla. Ben zaten o fabrikada çalışmanı hiç istemiyordum. Kesin iğrenç bir yerdir orası.
Kader iş iştir. Hem benim seçme şansım mı var? Onca insan nasıl çalışıyor?
Yok ya, sen okuyorsun ya. O yüzden zor olur diye söylemiştim ben. Çok mu üzüldün?
Yok, başka bir iş bulurum mutlaka.
Ya ablacığım, ben özür dilerim. Yani bütün bu olanlar benim yüzümden oldu. Bu işten atılmam falan.
Kader, tamam konuşmayalım artık bunları. Geçti bitti işte. Hem merak etme. Ben bir yolunu bulacağım, tamam mı? Hadi sen dersine çalış ablacığım. Hadi.
Tamam.
Kemal! Bekle oğlum. Kendi derdimize düşüp seni unuttuk sanma. Ne oluyor? Anlat bakalım.
Nasıl yani abi?
Ne bileyim. Bu tuhaf halin. Geçen gün karşılaştığımız kız. Handan'la takışmalar falan. Ne oluyor? Kim o kız?
Aşık olduğum kız abi. Ya ben aşık oldum. İlk defa yaşadığımı hissediyorum. Onca yıldır bir yalanı yaşamışız Handan'la.
Yine başını belaya soktun, farkında mısın? Handan ne olacak?
Handan dayısını kaybetti ya. Üzüntülü biraz. Kendini toparlasın konuşacağım.
Kemal. Aşkına sahip çık. Onu bırakma. Handan'ı üzmemek için ne yapman gerektiğini biliyorsun değil mi?
Biliyorum abi, biliyorum. Handan'dan ayrılacağım. Neyse. Ben şimdi arabayı almaya gidiyorum sanayide.
Tamam. Görüşürüz. Bana bak. Geç kalma.
Tamam.
Cüneyt, bu işi uzatmanın gereği yok. Her şey olması gerektiği gibi olsun. Bu akşam bir nişan yapalım. Evde, biz bize.
Tamam baba. Çok iyi olur. Feride, sen de hazırlan da çıkalım. Gelinliği seçip dönelim bir an önce.
Tamam. Herkese afiyet olsun.
O zaman biz de bir an önce hazırlıklara başlayalım akşam için.
Cenazeye de gidemedik. Dünürleri aramak lazım. Ayıp oldu.
Hı hı. Ararız baba.
Ben aradım. Tekrar Bodrum'a dönmüşler zaten. İstesek de görüşemezdik.
Mehmet Kemal'e söyleyin, kızı yalnız bırakmasın bari.
Olur söyleriz.
Ee, nasıl gidiyor?
İyi iyi, sağ olasın. E, temizmiş ev zaten.
Yalnız yaşıyorum ben. Tek başına olunca çok kirlenmiyor tabii.
Yalnız mı? Ah canım, kocaman ev zordur.
Evet. Zor biraz.
Ay kusura bakma, ben de böyle senli benli konuşuyorum ama <laughs> senin yaşında kızlarım var benim.
Tabii tabii. Rahat olun lütfen.
Ne zamandır yalnız yaşıyorsun böyle?
Oo, çok oldu. Liseden beri. Ama alıştım artık. İnsan mecbur kalınca...
Ailem vefat mı etti? Ay kusura bakma, ben de böyle konuşup canını sıkıyorum.
Ha, yok yok üzülmeyin. Hayattalar. Ama kendi işleriyle hep o kadar meşguller ki. <laughs> Bodrum'da yaşıyorlar.
Anladım.
Peki sizin kızlarınız evliler mi?
<laughs> Yok. Biri üniversitede, öteki de hazırlanıyor. Hele bir okulları bitsin de.
Ama sevgilileri falan vardır kesin. Onlarla da böyle konuşur musunuz? Pardon.
Ay hadi ya. Kızım sen ciddi misin? E iyiymiş. Vay. Yok be Ezgi, ben bugün dışarı çıkamam. Benim ders çalışmam lazım. Bilmem bak. Aa, merhaba. Ezgi ben kapatıyorum, sonra ararım.
Merhaba Kader.
Merhaba.
Bahar evde mi?
Abla evde evde. Abla! Abla bir baksana.
Geldim. Aa, merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz.
Arkadaşım Berk, yayın evinden. Seninle bir şeyler konuşmak istiyor da.
Merhaba Bahar Hanım. Vaktiniz vardır umarım.
Tabii buyurun. Hatta içeri geçin lütfen.
Şöyle geçelim.
Çay, kahve ne içerdiniz?
E biz kahve alalım.
Tamam.
Ablacığım ben hazırlarım, sen otur.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim Bahar Hanım. Ben lafı fazla dolandırmayayım. Sizden özür dilemeye geldim buraya.
Ya estağfurullah, olur mu öyle şey?
Yok gerçekten. Dün yayın evinde tatsız bir olay olmuş. İnanın benim bilgim dışında gelişen bir olay. Çalışanların densizliği işte.
Hem de nedensizlik.
Merak etmeyin, ben hadlerini bildirdim. Kabul ederseniz sizle çalışmak istiyorum.
Teşekkür ederim ama...
Bakın, kitabın yazarı da sizin düzeltinizi yayınlamak istedi. Kısa sürede çok dikkatli ve hızlı çalıştınız. Sizin gibi bir personel bulmak çok zor.
Çok teşekkürler ama yayın evinde yaşanan olaylardan sonra...
İstemezseniz yayın evine gelmezsiniz hiç. Evinizde çalışırsınız yine.
Gayet iyi bir teklif Bahar.
Kemal kabul etmeyeceğinizi söylemişti ama ben ısrar ettim gelmek için. Beni kırmayın lütfen.
Şey, yani madem buraya kadar zahmet etmişsiniz. Peki o zaman, kabul ediyorum.
Harika.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Cüneyt. Selim gelmiş. Seni görmek istiyor oğlum. Bahçede bekliyor.
Tamam, bakacağım.
Hayırdır Selim?
Ben sizden özür dilemeye geldim Cüneyt Bey. Bir yanlış anlaşılma olmuş. Biz Feride ile sadece arkadaşız. Ama Osman Bey bunu yanlış anladı. Yani...
Tamam Selim, yorma kendini. Senle Feride sadece arkadaşsınız. Babam arkadaşlığınızı yanlış anlamış. Ben senin Feride'ye asla o gözle bakmadığını biliyorum. Gel bir çay iç istersen.
Sağ olun, içmeyeyim. Ee, izniniz olursa Feride ile de görüşmek istiyorum. Ona da çok ayıp oldu.
Tamam. Bekle.
Ben hazırım.
Tamam canım, çıkarız. Bir ziyaretçim var. Önce onu gör istersen.
Kim?
Selim. Özür dilemek için gelmiş. Bahçede bekliyor.
E ne gerek varmış buraya kadar gelmesine? Şimdi babam falan görecek.
E görsün de anlasın ne kadar samimi arkadaş olduğunuzu. Hadi git görüş arkadaşınla.
Ee, küçük odayı şöyle bir silseniz yeter. Sonra da salona geçersiniz. Şey, avizeler de silinecek ama.
Olur.
Ay yoruldunuz değil mi? Umarım evde de size kalmıyordur bu işler. Kızlarınız yardım ediyorlar mı?
Küçük kızım pek anlamaz. Ama Bahar, o her işe koşturur. Zaten hayattaki tek dayanağım da o.
İnsanın hayatta dayanağının çocuklarının olması güzel bir şey değil mi? Biliyor musunuz? Benim sözüm de çok çocuk istiyor.
Sözlü müsün?
Hı hı. Yıldız ablanın kardeşiyle.
Aa, öyle mi?
Evet. Kemal. Benim de tek dayanağım o.
Allah tamamını erdirsin. Ben kendi çocuklarıma da hep öyle dua ederim. Allah iyi insanlarla karşılaştırsın diye.
Kemal iyidir de işte çapkın biraz.
Çapkın mı?
Evet ama çok önemsemiyorum ben. Yani bana döndükten sonra ufak tefek gönül maceralarına izin veriyorum. Şimdilik. Ee, etrafta gönül eğlendirecek kız çok tabii. Kemal de çok yakışıklı. Hepsi peşinde. Ben hangi birine engel olayım? Evlenince bitecek ama.
Rahatladın mı?
Evet, senin sayende yine.
Saçmalama. Dolaşalım biraz.
Tamam, olabilir.
Ha. Siz rahatsız olmayın, ben zaten çıkıyordum şimdi.
Kader, o nasıl laf öyle?
Ya ablacığım sen de her şeyi yanlış anlıyorsun. Ben dershaneye gideceğim de o yüzden öyle dedim. Hem sen o tepsiyi ver, ben onu götürürüm. Bu arada yeni işin de hayırlı olsun.
Tamam, görüşürüz.
İstersen kapının önünde oturalım. Evde yalnız kalmayalım.
Tamam. Kemal, yanlış anlama sakın.
Anlamam, merak etme. Hem belki ileride...
İleride ne?
Bilmem. Belki evimiz olduğunda... Neyse. Şimdi böyle şeyler söyleyip korkutmayayım seni.
Kemal, sen ne söylersen söyle korkmam ben.
Neden?
Çünkü sana çok güveniyorum.
Bahar. Ben hep senin yanında olmak istiyorum. Sadece seni mutlu etmek istiyorum. İlk defa oluyor bu. İstiyorum ki hiçbir şeye üzülme. Hep gül böyle. Hep yanımda ol.
Olurum.
Ne?
Sen istediğin sürece ben hep senin yanında olurum Kemal.
O zaman hiç ayrılmayacağız demek.